Anne! Sence bu cenaze çelenginin üstünde kimin adı yazmalı? Anne! Anne! Ne yapıyorsun?
İstanbul'a dönüyoruz. Hemen.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Burada güvende değiliz Uzay, anlamıyor musun?
Neden? O adamdan mı korkuyorsun? Hiçbir şey yapmaz. Sana da bana da zarar vermez.
Sen aşağıdaki çelengi gördün mü ha? Yazıyı okudun mu?
Okudum. Kötü bir şaka yapmış. Ya anne bırak şunları, hiçbir yere gitmiyoruz.
Gideceğiz Uzay, gideceğiz. Bu sefer beni dinleyeceksin. İtiraz duymak istemiyorum.
Tamam git. Hadi git. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen istersen gidebilirsin. Benim burada yarım kalan işlerim var.
Senin işin neymiş Uzay? Ha? Dönüşün peşinden koşmak mı? İnsanlara huzursuzluk vermek mi? Neymiş senin işin?
Nasıl anlarsan anla. Tamam mı? Çocuk değilim ben. Sana itaat etmek zorunda falan değilim.
Yeter! Beni utandırdığın, rezil ettiğin yetmedi mi? Ne istiyorsun sen ha? Ne istiyorsun sen? Ne kendine ne de bana saygın kalmadı senin. Topla artık kendini. 3 günlük aşk uğruna şuurunu kaybettin sen. Bu nedir ya?
Peki ya sen? Ha, 3 günlük adamlar yüzünden bu halde değil misin? Hı? Adnan azılı suçlu çıktı. Sadık kuyruğunu kıstırdı bacaklarının arasına. Sen de ortada kaldın değil mi?
Merhaba, Müjgan Hanım evde miydi acaba? Müjgan Hanım? Müjgan Hanım. Ne oldu? Kim? Kim yaptı bunu size? O adam mı? O adam mı yaptı? Söyleyin bana ne olur, o adam mı yaptı?
Ay. Sadık Bey.
Gel.
Sadık Bey. Bey.
Üf be. Oh, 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 oh. Kebabın kralı bu be. Ablama bak. Muah, muah. Döktürmüş gene. <laughs>
Yok yok, Rüçhan Hanım teyze döktürdü. Ama yiyemeden gitti.
Allah Allah. Niye yemedi ki kendi?
Kartal Bey'e yemek götürdü.
Ha. Ben başlıyorum, dayanamıyorum ya.
Aa, dur bakalım. Somerli abim gelsin ondan sonra. Koş kapıya bak hadi.
Müjgan Hanım, bu ailenin bir üyesi olarak bundan sonra burada bizimle birlikte yaşayacak.
Ne?
Nasıl ya? Ne demek aile üyesi anlayamadım ben.
Bu evin bir bireyi olarak ve benim hayat arkadaşım olarak burada yaşayacak.
Baba ne diyorsun sen?
En yakın tarihte de nikahımızı kıyacağız. Nikahımızı kıyacağız.
Ben bir kapıya bakayım da. Somer hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hiç çıkarma Somer.
Türkan.
Gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyoruz ya? Ne oluyor?
Çocukların ayakkabılarını al gel.
Ya Türkan ne oluyor ya?
Türkan.
Hadi geç.
Ya ne oluyor Türkan?
Defne, neden gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Baba çok soğuk.
Tamam kızım, açıyorum şimdi kaloriferi.
Ben acıktım. Babaannem çorba yapmıştı.
Kızlar mızmızlanmayı bırakın, tost yemeye gideceğiz işte.
Türkan anlatacak mısın bana ne olduğunu?
Bir daha buraya gelmeyeceğim. Babam bunu yapmayacaktı.
Ne yaptı baba?
Anlatırım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.